Mersin'de az bilinen o kadar çok şey var ki, Mersin bilinen tarihiyle sıra dışı bir şehir. Dünyada bir benzeri daha olmayan ve keşfedilmeyi bekleyen gizemler barındırıyor. Anamurium Antik Kenti, 19. yüzyılda İngiliz donanmasından Albay Francis Beaufort'un bu kıyılarda yaptığı keşif gezisiyle tanınır. Anamurium'da ilk yerleşimin ne zaman başladığı bilinmemektedir. Ancak M.Ö. 4. yüzyıla dair bir belgede kentin adını bir liman listesinde görürüz. 1,5 kilometre uzunluğundaki surlarda yörenin mavi kireç taşları kullanılır. Anamurium Nekropolisi yani Ölüler Şehri bölgede, hatta Türkiye'de en iyi korunmuş antik mezarlık alanlardan biri olarak bilinir. Burası Anamurium. Gerçek Mersin hikayeleri.